Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün <laughs>
Bugün sizlerle beraber 40 lira bütçemiz var ve markete gidip bazı abur cuburları alıp deneyeceğiz.
evet. Şimdi ikimizin de birleştireceğimiz için paraları 40 lira bütçemiz olacak. Hemen biz gidip alışverişimizi yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, biz geldik. Markete gittik. 40 liraya bunlar geldi. Hatta 4 liraya da bir şey bulamadığımız için 4 lirada para üstümüz oldu. Evet, bence ilk önce ne deneyelim? Bence ilk önce bu pizzayı deneyelim. Benim gözüme bu çarptı çünkü.
Evet. Deneyelim.
Bence kolayı deneyelim mi? Al bakalım. İki pizza deneyelim. 10 üzerinden bu puan veren. Bence bu 10. Evet.
Bana göre 7.
Tamam. Şimdi sen mi söylemiş arkadaşlarım?
Şunu deneyelim.
Deneyelim. <laughs> Ay, çok sert geldim.
Bir tane alayım. Evet.
Şöyle bu da. Ben de bir tane alayım. Bana makas geldi. <laughs>
Bana da pati geldi.
Buna 10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10.
Bence bunu deneyelim.
Evet.
Evet. Bir bardak daha getirdik. Al. Amca niye durdurdun videoyu? Ay, açamıyorum.
Video devam ediyor hanımefendi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bing diye ses gelince neyse dökelim artık.
Evet, yarıya kadar. Şöyle ben de bir yudum alayım.
Evet, deniyorum. 10 üzerinden 8,5 bence.
10 üzerinden 6,5.
8,5.
Evet, şimdi de bunu deneyelim.
Sen seç hadi. Deneyelim. Aa, bunu açılmış bu. Kazık lan.
Hadi biraz acele edelim, acele edelim.
Evet.
Bence bunu en sona bırakalım çünkü bu açılmıyor.
Tamam. Şunu hemen açalım.
Açalım. Ben arkadan ısırayım, sen arkadan ısır.
Evet, yarıya böl.
O Serra'nındı.
Hayır, bu Serra'nın değil, bu benim kardeşim değil.
He.
Bölelim.
Neyse. Onda 4.
Ben 10 üzerinden 5. Bir puan da nereden verdim? Şu üzerindeki şey.